Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Babamın kanalı daha doğrusu. Arkadaşlar bugün babama görünmez olup şaka yapacağım yani. Videoya geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, like, yorum atmayı bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi görünmez iksiri içeceğim. Babamı trolleyeceğim. Çok güzel şakalar yapacağım arkadaşlar ona. Hadi bakalım o zaman videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar şimdi iksiri içiyorum. Görünmez olacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar görünmez, beni kimse göremez yani bu saatten sonra. Bakalım babam ne yapıyor arkadaşlar. Babam televizyon izliyor. Baba arkadaşlar televizyon izliyor yani.
Hadi oğlum vur be, vur be. Hadi gol, hadi gol. Ah be ulan ya, gitti gol ya, gitti gol ya.
O ne arkadaşlar, babam sanırım maç izliyor. Şu an çok sinirli. Hadi bakalım arkadaşlar, havanın kararmasını bekleyeceğim. Ve ona efsane şaka yapacağım. Kapıyı açayım bakalım şöyle.
Lan ne oluyor lan, kapı kapı açılıyor kendi kendine, bir şey oluyor, tövbe tövbe.
Tamam arkadaşlar, kapı sesine bile korktu. Hadi bakalım çıkalım arkadaşlar şöyle yukarı. Hatta arkadaşlar ben dışarı çıkayım yani. Havanın kararmasını bekleyeyim. Hava gündüz olunca görüşürüz arkadaşlar. Akşam olunca pardon. Hadi bakalım bay bay.
Ya of ya, bir gol atamadınız ya, yazıklar olsun size ya. Sizi transfer edene var ya, ben daha bir şey demiyorum, yazıklar olsun ya. Havada geç oldu, hava kararmış, gideyim yatayım ya. Oğlum nerede ya, saat kaç oldu, hala dışarıdan bu çocuk, nerede ya? Neredesin lan, nerede? Arkadaşlar manyak bu çocuk ya. Arkadaşlar sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım, nasıl iyi misiniz? Umarım iyisiniz arkadaşlar. Arkadaşlar maç kaybettim, Beşiktaş maçını kaybettik yani. O yüzden şimdi ben uyuyacağım. İnşallah oğlum gelir yani. Neyse arkadaşlar şu sandığa koyalım bakalım şunu. Tamamdır, hadi bakalım, İnşallah çocuğum gelir ya. Hadi bakalım yatalım ya. Çok uykum da geldi valla. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. İyi geceler hepinize, görüşürüz. Aa, tamam arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, babam uyudu. Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman başlasın bakalım. Şimdi bitirdim işini. Tamamdır arkadaşlar, çıkalım bakalım yukarı. <laughs> Uyumuş vallahi arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar oraya böyle bir kabus yapacağım ki göreceksiniz yani. Bakın şimdi kendi kollarımdan koyacağım. Ellerimde bıçak var böyle görüyorsunuz. Tamam arkadaşlar, uyandığında ne olduğunu şaşıracak. <laughs> Çok korkacak vallahi arkadaşlar. Tamam şu da şöyle olsun, şu da şöyle. Bunlar burada geziyor arkadaşlar. Alt kata koyalım bir sürü. <laughs> Uyanla nasıl tepkisi olacak acaba arkadaşlar? Oha bu ne böyle arkadaşlar? Şunlara bak, şiş be. Tamam tamam arkadaşlar şöyle her yeri koyalım bakalım şuradan, tamamdır. <laughs> Bir sürü benden oldu, bir sürü.
Allah ne oluyor be? Aa, kemiklerim. Bir sesler geliyor ya. Aman aman aman. Aa! <laughs> Allah ekber. Allah ekber. Aa, aa.
<laughs> Arkadaşlar babam bayıldı bayıldı, korktu valla. Dur şunları yok edelim arkadaşlar, gözünü seveyim ya. Babam valla korktu arkadaşlar. Dur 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 dur. Şöyle yapalım bakalım, şunları yok edelim. <laughs> Adam bayıldı la. O adam kalpten gitti arkadaşlar. Tamam tamam dur şunları şöyle yapalım bakalım. Tamamdır. Alt katta var mı? Alt, alt kattakileri tamam arkadaşlar. Manyak kabus gördüğünü sansın ya. <laughs> Efsane vallahi efsane.
Allah Allah, ne oluyor? Ne oluyor? Ah, ah. Kimse yok. Oh be, kabus görmüşüm ya. Arkadaşlar daha demin bir kabus gördüm. Görmeniz lazımdı ya. Oğlumdan böyle bir sürü buldum vallahi. Çok tuhaf bir kabustu. Oh be, geri gitti Allah'tan. Bakalım arkadaşlar. Oh tamam tamam, kabusmuş arkadaşlar. Rüya gördüm galiba ya. Neyse, iyi geceler arkadaşlar. Daha fazla dayanamam vallahi, çok korktum ya.
<laughs> Arkadaşlar kabus olduğunuzda rüya sanıyor manyak ya. İnanmadım valla. Neyse arkadaşlar, şimdi ne yapacağım biliyor musun? Camları kıracağım şöyle. Bunu böyle bayağı bir korkutacağım arkadaşlar. Şu camları kıralım bakalım şöyle şekilde. Tamamdır. Şurada şöyle. Şuralarda şöyle tamam. Buralar arkadaşlar. Allah Allah, vurdum yanlışlıkla, vurdum vurdum.
Ulan ne oluyor be? Ne oluyor? O ses sen öyle. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Arkadaşlar tüm oyun bozuluyordu yanlışlıkla vurdum ya. Of ya. Dur arkadaşlar bir dakika. Şuraları da kırmam gerekiyor. Şu camları kıracağım şimdi. Onu korkutacağım arkadaşlar. Çok güzel eğlenceli oluyor arkadaşlar. Sizler de görüyorsunuz. Daha fazla böyle video izliyorum abi arkadaşlar. Neyse tamam arkadaşlar. Şimdi buralara ne koyacağım biliyor musunuz? Buralara bunlardan koy. Hatta arkadaşlar kan koyacağım, kan. İyice korksun arkadaşlar. Bakın şimdi buralara kan koyuyorum böyle. Tamamdır. Sen bittin babam. Canım babam sen bittin. Tamam arkadaşlar burada böyle. Şuraları şöyle kan koyalım şöyle, tamamdır. Şuralarda şöyle tamam. Hop, harika arkadaşlar. Harika. Mükemmel oldu, mükemmel. Şimdi kork bakalım canım babam benden.
Ulan bana kim vurdu ya? Oğlum sen mi vurdun? Beni mi trollüyorsun? Çıkma. Allahu Ekber. Arkadaşlar bu evimin hali ne böyle? Ne oluyor? Rüyada mıyım lan ben? Bunlar ne böyle, camlar falan kırmış, kanmam var. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika. Aa, Allah bismillah. Dur arkadaşlar, bu evden kurtulmam lazım bir an önce. Çıktım, tamamdır. Tamamdır. Allah, ne oluyor? Oğlum nerede lan? Eve gelmedi hala. Saat kaç oldu? Arkadaşlar nerede bu çocuk? Nerede ya? Kafayı yiyeceğim bak şimdi.
<laughs> Arkadaşlar babam beni arıyor ya. Bayağı korktu vallahi arkadaşlar. Şimdi ona ne yapacağım biliyor musunuz? Bir dakika. Ona çok güzel bir tuzak yapacağım. Çiş yapacağım arkadaşlar. Çiş fırlatacağım şimdi. İyi izleyin. Hop şöyle tamamdır. Çişi şuraya atacağım arkadaşlar. Şu hangi çişti? Ee, sarı çiş var. Bir de bu var. Arkadaşlar ben creeper çişini atacağım. Creeper asiti attım. <laughs> Arkadaşlar harika. Aa, babam ölüyor. Babam ölüyor.
Allah, ne oluyor be, ne oluyor? Buranın hali ne böyle? Allah, öleceğim. Allah bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor?
<laughs> Arkadaşlar çok korktum ama çok korktum. <laughs>
Ya evimin haline bak. Ben nasıl eve gireceğim? Gözünü seveyim ya. Bir dakika dur dur. Arkadaşlar elime bir şeyler oluyor. Kendi kendine görüyorsunuz, burada bir şeyler var yani. Şuraya geçmem gerekiyor hemen. Hop Allah, öleceğim. Öleceğim arkadaşlar, öleceğim. Kaldım burada, kaldım burada ya. Hop bir dakika. Ah ah bir dakika dur arkadaşlar. Şuradan şöyle tamamdır, geçeceğim. Eğime girmek istiyorum. Hop tamamdır, öleceğim. Hayır hayır, ölmek istemiyorum. Hayır, ölmek istemiyorum. Tamam arkadaşlar, evime girmeyi başardım. Ne oluyor arkadaşlar? Bu evde bir şeyler oluyor. Ben bu evi terk etmek istiyorum arkadaşlar. Bu evden gideceğim ya. Ha, bir dakika, oğlum da gelmedi. Acaba oğlum başına bela mı geldi arkadaşlar? Oğlum nerede? <laughs> Ağlayacağım şimdi ya. Oğlum yok. <laughs> Arkadaşlar ağlamak istiyorum. Oğlum yok.
Arkadaşlar babam ağlıyor. Uf, kıyamam babacım ya. Baba özledim baba, inşallah beni affeder arkadaşlar. Neyse son birkaç tane şaka yapacağım. Sonra arkadaşlar daha yapmayacağım çünkü baba korkmasın. Tamam arkadaşlar, şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Tekrardan kendime koyacağım böyle şöyle. Hop tamamdır.
Allah Allah, ne oluyor ben yine gördüm bunları. Yine geldi. Oğlum sen hangisisin? Oğlum bırak o bıçağı, bırak. Hangisi gerçek oğlum? Hangisi gerçek oğlum? Eyvah, ne oluyor be, ne oluyor?
Arkadaşlar tamam, görev tamamlandı. Şimdi buraya bir smoke atacağım arkadaşlar. Grenade atacağım şimdi, izleyin beni. Smoke nerede? Hatta şundan atacağım arkadaşlar. Bakın şimdi hop tamamdır. Harika.
Allah, ne oluyor be, ne oluyor? Havadan bomba düşüyor. Aa, aa, ne oluyor?
Arkadaşlar efsane şaka valla. Tamam tamam arkadaşlar, bunları yok edeyim bir an önce. Babam daha fazla korkmasın çünkü ağlayacak arkadaşlar. Babamın üzülmesini istemiyorum yani. Babacığım, babacığım geldim babacığım, ben geldim.
Hoş geldin oğlum, neredesin sen ya? Saat kaç oldu, haberin var mı? Gecenin ikisi oldu saat.
Babacığım ne yapayım, geldim dışarıda arkadaşlarımla top oynuyordum.
Bu saatte top olur. Evin haline bak, görüyor musun evin haline? Her taraf karıştı, camlar da kırıldı. Sonra senin klonları da falan gördüm bir sürü.
Ya babacığım yalan söyleme ya, öyle bir şey olamaz Allah aşkına, yalan söyleme ya.
Vallahi oğlum vallahi görmüyor musun? Ben mi yaptım sanki bunları? Neredesin sen? Senin yüzünden oldu bunların hepsi.
Ya babacığım ben ne yaptım Allah aşkına ya, ben ne yaptım ya?
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum. Eşyalarını topla, bu evden çabuk gidiyoruz.
Baba hayır hayır baba, hayır şaka yaptım baba, ben yaptım tüm trolü, ben yaptım.
Ne? Sen mi yaptın? Nasıl yaptın lan bunu?
Babacığım görünmezlik iksirini aldım, şöyle trolledim. <laughs> Çok güzel oldu babacığım, çok güzel oldu.
Ulan şimdi bitirdim lan senin işini. Şimdi bitirdim. Gel lan buraya. Kaçma lan sakın buraya. Gel bakalım.
<laughs> Karşım ki babacığım, karşım, bulamaz ki, bulamaz ki, bulamaz ki.
Ulan ya senin yüzünden çok korktum. Gel lan buraya. Çık lan karşıma. Neredesin lan? Neredesin? Arkadaşlar pisliğe bak, beni korkuttu ya. Aa, bir dakika, buradan kurtulmam lazım arkadaşlar. Bir saniye. Şuradaki eşyaları alacağım. Bu evi tadilat etmemiz gerekiyor. Şimdi işini bitireceğim senin oğlum. Şimdi işini bitireceğim. Senden öyle bir intikam alacağım ki göreceksin oğlum, göreceksin. Arkadaşlar manyak gelmiş beni trolledi ya. Beni trolledi.
Bulamaz ki, bulamaz ki. Aa gördü beni.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Çık, nasıl çıktın lan oraya? Arkadaşlar manyak çocuk ya. Manyak çocuk. Dur şurayı kapatalım arkadaşlar şöyle. Hop tamamdır. Allah Allah Allah, öleceğim. Tamam arkadaşlar tamam. Gel buraya. Tam bir şey yapmayacağım, gel.
Yalan söylüyorsun, döveceksin beni, döveceksin, ben biliyorum, döveceksin beni, kandırıyorsun beni.
Hayır oğlum hayır, gel buraya, bir şey yapmayacağım. Gel yanıma gel.
Babacığım yalan söyleme, beni döveceğini biliyorum, herkes biliyor.
Hayır oğlum, ben oğluma vurmam. Ama sadece kızarım. Niye böyle bir şey yaptın söyle bakalım.
Babacığım ne yapayım, uyku tutmadı, ben de seni trollemek istedim. <laughs>
Bak bir de gülüyor ya. Bak bir de gülüyor ya. Manyak çocuk ya arkadaşlar.
Benim bu eve acilen tadilat etmem gerekiyor. Şu evin haline bakar mısınız ya? Bir de tüm camları kırmış ya. Camlardan ne istedin oğlum? Camlardan ne istedin? Tamam arkadaşlar, şuraları şöyle kapatalım bakalım. Allah, yanlış koyduk bu camı. Dur şöyle hop, tamamdır, burayı kapattık. Burayı da kapattık. Sırada üst kat kaldı arkadaşlar. Şu camları hemen dolduralım bu şekilde. Arkadaşlar bu arada yorumlarda belirtin. Sizce oğlumdan intikam alayım mı arkadaşlar? Lütfen yorumlarda söyleyin bakalım. Bence alayım arkadaşlar. Çünkü gerçekten hak etti o ya. Ondan öyle bir intikam alacağım ki göreceksiniz arkadaşlar. Eğer almamı istiyorsanız yorumlara al yazın arkadaşlar. Neyse şu kanları temizleyelim bakalım şöyle. Tamamdır, ben bunu temizleyeceğim. Neyse arkadaşlar, o zaman biz yavaş yavaş video sonuna gelelim. Sen inmedin mi lan bu arada aşağı? İnmedin mi lan? Bekle lan. Gel lan buraya. İn lan aşağı çabuk.
Bana baba, inmeyeceğim, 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 inmeyeceğim.
Tamam, ben seni indirmesini beklerim. Bekle lan sen. Bekle, şimdi bitireceğim işini. Neyse arkadaşlar, ben bu veledi aşağı indirmem gerekiyor. Çünkü ben bunun işini bitireceğim. Hak etti bu yani. Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Şu anda sağda ve solda iki tane video çıkıyor arkadaşlar. Onları kesinlikle tıklayın bakalım. Eğer tıklarsınız beni gerçekten çok mutlu etmiş olsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Huhu. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Huhu.